Bugün sizlerle beraber tak tak oyununu oynuyoruz. Bu ne lan? Gel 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 gel. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar yaptığım şeyleri beğendiyseniz yorumlara yazın. Mesela arkadaşlar bu kameraman, bu da TV man, bu da film adamı gibi de tuvalet. Hepsini yaptım ha. Kafası yok. Bunu çöpe at. Kafası yok. Hangisi? Bence bu güzel olmuş. Çileli de güzel olmuş ha. Böyle bir şey gibi bir tuvalet mi olur? Sizlerle beraber TV ben yapmayı öğreneceğim arkadaşlar.
Bilmem.
Melon Playground'da da yapmıştım. Burada da yapabilirim. Tak diyor ya. Biz TV ben yapacağız değil mi arkadaşlar? Siyah gir. Bunu alalım.
Yana ne yapıldı acaba kardeşim?
Böyle bir TV ben olmaz ki ya. Bari şeyleri de böyle yapalım.
Ha.
Ondan sonra da ayakları.
Oğlum sen var ya sen gerçekten cahilsin ha. Lan oğlu var.
Neyse.
Hakkı'nın oğlu ben yazılacak dedim. Yazdım. Sen hani sen niye yazmadın?
Sana da ben söylemedim ki ama. Sen demişsin.
Niye?
Yazın diye sen dedin. Ben demedim ki.
Sen mal mısın?
Neyse arkadaşlar.
Biz dedik ki
Video
mal mısın malak mısın dedik.
bitince burayı yapacağım.
İki gün geldiniz ama
Ben yazdım, ben de yaptım.
oraya oturma.
İlk önce kameramandan başlayalım.
Oraya ben oturacağım. Ben yerimi yazdım abi. Bana ne? Bak iyi değil.
Ben buradan başlayacağım.
Nasa. Ben kameraman ne yapıyoruz? Şimdi biri tam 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 yes yes. Sen şimdi biri tuvalet şarkısını söyleyemezsin. Söylerim. Şimdi bir de tuvaletten ben. Bok bok. Bok şimdi de tuvaletten. Evet.
Ne bileyim ben
Allah çıkamıyorlar. Mustafa Kemal bana bir soru bu. Bulacağım lan. İlk önce şöyle yap. Şöyle yap, şöyle yap. Onları öyle yap. Akıl vermişsin ha. Allah. Şu tekerlere vurayım ben ne yapayım ya. Video bitecek zaten. Hayır hayır hayır. Lan yine mi bu ya? Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi.
Nereye
Allah. Ulan ben de değişim. Hoş geliyor. <laughs> Oğlum sen beni yenemezsin lan. Sen beni yenemezsin. Görüşmek üzere. Ala bunu. <laughs> Ala bunu. Ala la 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 la. Allah bana geldi la. Hemen nasıl seni bitirdim. Şunları da şey yapalım ha. Şunları da şey yapalım. Arkadaşlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Oley. Arkadaşlar film adamı gibi tuvalete başlayalım.
Tamam.
Bu sefer bunu deneyeceğim. Ben film acımışı gibi de tuvalet. Zaten beni öldürdüler. Ama olsun. Yeniden tamir edelim. Hın hın. Allah bunu. Hu, ben seni öldürürüm ya. Ben kıvırımı Ben şikayet tuvaleti. Seni öldürürüm ha. Bosuda tuvalete sokarım.
Nerede
O zaten canavar ya. Benim ağzımda canavar. Neyse ilerleyeyim. Ya. Allah belanı.
Hakaret var.
Hadi, hadi gidelim. Hadi gel gidelim. Lan taşı. Kız senin üstüne basayım. Amca senin üstüne bas. Biliyordun. Ben kralım ya. Seni şimdi öldüreceğim. Bu dünya gibi de tuvalet olacak. Kameramanlar da ölecek. Allah bunu, Allah bunu, Allah, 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 Allah. Allah bunu. Kafamı acıdı ya. Allah belanı versin ya. Gözlere bak gözlere. Ay. Ay canım çok az canım. Ay kıpırdayamıyorum. Kıpırdayamıyorum, kıpırdayamıyorum hala. Evet, gibi de tuvalet kazanamadı. Sıra TV Bak. Merhaba arkadaşlar. Ben TV Bak. Bugün sizlerle beraber. Gibi de tuvalet ne yapıyor? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Şibidi durdu. Şibidi de tuvalet ya ne der ya? Allah. Allah yerimden kalkamıyor.
Tamam, devam ediyor.
Yerimden kalk. Ha tamam. Allah bunu. Allah bunu.
Alo. Ben hepsini yıkarım lo. Siz adamsanız ben de adamım lo. Ala boş kal. Merhaba. Sikimini dedim. Çok komik. Çok komik sağlar. Şimdi seni öldüreceğim. Bana ne? Öldürürsen öldür. Suçam ne? Yanına gelirim. La ne yapıyorlar? Lan hareket. Hareket edemiyorum. Senin alanı. Allah bunu. Allah bunu. Allah bunu. Allah bunu. Birazcık dayan. Allah bunu. Allah Allah Allah. Senin amına koydum ya. O ben sonra da yaptım. Bitti. Evet arkadaşlar. Videomuzu bu kadar olsun. Hala ben niye çıkmadım? Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. O zaman like atmayı da unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın.
Böyle olsun be.